Şimdi aslında sistemlerin analizi için kullandığımız dört tane temel kanun var. Bunlardan ilki kütlenin korunumu. Kütlenin korunumu. İkincisi lineer momentumun korunumu. Üçüncüsü açısal momentumun korunumu. Dördüncüsü de enerjinin korunumu. Şimdi bunları tek tek aslında irdeleyeceğiz. O yüzden şöyle şuradan devam edeyim. Öncelikle kütlenin korunumundan başlayalım. Kütlenin korunumu diyelim şuna. Şimdi aslında bizim kütlenin korunumu dediğimiz özetle kütle yok olmaz. Yoktan da var olmaz. Yoktan da var olmaz diyoruz. Ama bunu geleneksel fizikte diyoruz artık. Onu da ifade edelim özellikle. Tabii bu ne demek? Matematiksel olarak aslında bu kütlenin zamana göre değişimi sistem için sıfırdır. Yani kütle yok olmaz, yoktan da var olmaz dedik. Bunu da aslında şu şekilde ifade edebiliriz. Burada M kütle, sistemin kütlesi, şöyle sistem diyelim. Şu şekilde de ifade edilebilir. Kütle parçacığının integrali tüm sistem için kütleyi verir. Ki bu da yine hacim parçacığı olarak yazmak istersek bunu sistem için yoğunluk çarpı hacim parçacığı şeklinde yazabiliriz. Aslında bizim ifade etmek istediğimiz şey bu. İkinci kanunumuza geçersek, lineer momentumun korunumu. Lineer momentumun korunumu. Şimdi aslında lineer momentumun korunumunu şu şekilde ifade edebiliriz.
Bu neyi ifade eder? Bu aslında Newton'un ikinci kanunudur. Bu da şunu ifade ediyor aslında ama öncelikle şunu da bir belirtelim. Burada gösterdiğimiz P lineer momentum. Lineer momentum. Şimdi P lineer momentumsa lineer momentumun zamana göre değişimi F ise buradaki matematiksel ifademize göre, ki zaten aslında Newton'un ikinci kanunundan da biliyoruz ki sistem için bunu parantez içinde yazalım. Momentumun değişimi, momentumun zamana göre değişimi F kuvveti ile ilgilidir. Yani sistem etkeden bir F kuvveti varsa sistemin momentumunu zamana göre değiştirir. Bu lineer momentumun korunumu kanunu. Üçüncü kanuna geçersek açısal momentumun korunumu. Momentumun korunumu. Bu da aslında benzer bir şey ifade ediyor. Diyor ki bu da sistem üzerinde etken bir tork varsa açısal hızı zamana göre değiştirir diyor. Tabii bu sistem için yine bu ifade. Bizim aslında matematiksel olarak gösterimi kanunumuzun bu. Bu da ne demek? Aslında yine aynı şekilde nasıl ifade edelim bunu? Sistem etken tork varsa sistem için diyelim yine. Etken tork var ise sistemin zamana göre açısal hızında değişim meydana gelir. Dördüncü kanunumuz enerjinin korunumu. Ondan önce enerjinin korunumuna geçmeden önce aslında bir atladığım bir şey var. Onu da ifade edeyim burada. Lineer momentum aslında şu şekilde de ifade edebilirim.
Sistemin kütle parçacığı cinsinden ifadesi, lineer momentumun kütle parçacığı cinsinden ifadesi. Bu da yine sistem için tabii. Bu da sistem için hacim cinsinden ifadesi de şu şekilde olacaktır. Yine aynı şekilde torku da açarsak, şuraya torku da açalım. Bu T tork kütle parçacığı cinsinden tork ne ile ilgiliydi? Yarıçap vektörü, vektörel çarpım, hız vektörü, kütle parçacığı. Bu da eşittir. Yine aynı şekilde hacim cinsinden yazarsam, şuna sistem için ifadelerini ekleyelim. Yine sistem için. Bu da hacim parçacığı cinsinden yazarsak vektörel çarpım, skaler çarpım hacim parçacığı. Bizim torkumuzun da ifadesi olmuş olacak. Enerjinin korunumu kanunu için ise, şimdi bu termodinamiğin birinci kanunu. Termodinamiğin birinci kanunudur. Bu da aslında şunu ifade ediyor. Isıdaki akı artı işteki akı eşittir sistemin enerjisinin zamana göre değişimi ne ifade ediyor. Yani enerji korunur ifadesi aslında özellikle, özetle. Burada da aslında bizim bir enerjiyi açarsak, buradaki enerjiyi açarsak sistem için diyelim. Yine kütle parçacığımız için yazalım. Burada toplam kütle, kütle parçacığının sahip olduğu enerjiyi küçük e ile gösteriyorum burada. Dm. Bunu hacim cinsinden yazarsam yine sistem için E çarpı yoğunluk çarpı hacim parçacığını elde etmiş olurum. Bu da benim diğer bir ifade.
Şimdi burada benim tabii kütle parçacığımın sahip olduğu enerji ise şu şekilde gösterilir. Ki G değil burada. Bunu düzeltelim. Bölü 2 artı G çarpı Z. Ki burada aslında yani kütle parçacığının sahip olduğu enerji iç enerjinin artı kinetik enerjinin artı potansiyel enerjinin toplamını ifade eder. Ki bu kütle parçacığının sahip olduğu enerjiyi gösteren E de aslında burada ifade ettiğimiz gibi E sistem toplam sistem için elde etmemiz gerekti bunu. Bu şekilde gösterelim. Bu da önemli. Sistemin enerjisi iç enerji, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamı şeklinde. Şimdi ama burada biz 4 kanunumuzu ifade ettik. Ama burada tabii biz bu ifadeleri sistem için yaptık. Sistem için yaptık. Sistem için temel kanunlar diyelim buna. Ama bu noktada bizim ihtiyacımız olan şey kontrol hacim için, kontrol hacimler için bu denklemleri nasıl derive edebiliriz? Bunun için de aslında bir teorem var. Bir dahaki derste de onu göreceğiz. Bunun için de aslında bunu şu şekilde ifade edebilirim bunu. Bir şeyin zamana göre değişimi ama sistem için birazdan göreceğim teoremle de kontrol hacmi için derivasyonu.